Merhaba sevgili Discord üyeleri. Bugün 5 Haziran 2025 yeni bir piyasa analizi ve strateji videosuna beraberiz. Bugün çok baba bir kapsamımız var açıkçası. Bir kere yeni bir şirketi uzun vadeli yatırımlar arasına aldık. Stride. Ondan biraz bahsedeceğim. Onunla ilgili bugün daha detaylı bir tanıtım videosu da gelecek. Onun ötesinde yeni bir IPO halka açılış var ve bu sefer katılıyoruz. Neden bu kez halka açılma sürecine katılıyorum? Biraz sonra anlatacağım. Hangi şirketten bahsettiğimi de videonun sonunda göreceksiniz. Onun dışında piyasalarda da önemli gelişmeler var. Bir de bol bol basında yalan yanlış haberler var. Onlara biraz değineceğiz. Bomba gibi bir bölüm olacak. Hazırsanız başlıyoruz. İşim gereği Amerikan finansal basını yakından takip etmem gerekiyor. Hatta bu konuda bazı akla evvel Twitter hesapları hoca yurt dışından okuduklarını bize anlatıyor diyorlar. Yapmamız gereken de biraz yurt dışından okuyup inceleyip ondan sonra onları yorumlayarak anlatmak. Çünkü dümdüz anlatınca gerçekten yurt dışı basının bütün salaklıklarını size direkt aktarmış olurum. Öyle bir şey yapmak istemiyorum. Mesela Financial Times. Yani yıllardır üyesiyim ve gerçekten artık sorguluyorum neden üyesiyim diye. Son dönemde en ufak güzel yeni bir şey öğrenmedim Financial Times'tan. En ufak doğru bir bilgi almadım. Sadece saldırı. Trump'a saldırı. Burada böyle bir başlık var. Big Investors Shift Away from US Markets. Büyük yatırımcılar Amerikan pazarlarından kaçıyorlar. İnsan altta çok böyle kapsamlı bir rapor bekliyor değil mi? Hani yüzdeler nasıl, kaçış nereye oldu, hisseler nasıl etkilendi bundan. Oysa Amerikan borsasına baktığımızda all time high'dan sadece %3 kadar geride şu anda. Amerikan hazine kağıtları son 3 yıllık ortalama faiz oranlarındalar. Yani sayısal olarak baktığımızda bu varsayımı destekleyecek pek bir şey yok. Nitekim makalenin içerisinde okuyunca da yok. 3 tane Wall Street'ten analist seçmişler kendilerine. Fon yöneticisi daha doğrusu. Onlar diyorlar ki son dönemlerde bizim yatırımcılarımızdan bazıları artık Amerika'ya değil Avrupa'ya yatırım yapıyor. Şimdi bakın, 3 kişinin anekdotal bilgisi bambaşka bir konu. Financial Times kalitesinde, yani olması gereken kalitede vermesi gereken veriler ise bambaşka. Yani ben burada grafikler görmek isterdim, fon akışları görmek isterdim. Neden çıkıyorlar, nasıl bir anketler var bu konuda, kaç yatırımcıyla konuşuldu, hiçbir şey yok. Sadece başlık var. Yani ben inanıyorum ki Financial Times'ta da Wall Street Journal'da da sabah kalkıyorlar. Bugün Trump'la ilgili kötü bir şey söylememiz gerekir, ne söyleyelim diyorlar. Trump zaten böyle malzeme veren bir adam, yani çok zorlanmaya da gerek yok ama şu gerçekten saçma bir başlık. All time high'ın sadece %3 gerisindeyken. Benzer bir haber dün Tesla ile ilgili geldi. Son günlerde Tesla biraz tatsız biliyorsunuz. İçinde iki sebep var bunun. Bir tanesi Elon Musk bu sefer de Trump'la kavgaya başladı. Yani adam hakikaten kafaya bir şey taktığı zaman ve haklı bu konuda. Amerika'nın borcu vesaire, bütçe açıkları, bu nasıl olacak? İşte orada artık Trump'la da kapışıyor. Dün Wall Street Journal'da hiçbir kaynak belirtmeyen bir haberde Trump'ın da bu işe bozulduğu falan söyleniyor ama yani bozuluyordur, şaşırmam. Çünkü Elon Musk bayağı ağır konuşuyor. İşin bir boyutu bu. Yani Elon Musk önce gitti demokratlarla arayı bozdu. Şimdi Cumhuriyetçilerle arayı bozuyor. Ne kadar iyi bir plan bilemem. O yüzden Tesla yatırımlarımızda böyle bir riskimiz var. Bu ayrı bir konu.
Fakat Bloomberg'da yayınlanan bir haber var. Yani hakikaten utanmaz bu adamlar. Bakın utanmazlar diyorum. Özellikle şu hanımefendi Dana Hull, bunu uzun zamandır bilirim. Çok ciddi bir Elon Musk düşmanıdır. Tam bir danadır kendisi <laughs> sağ olsun. O yanında bir tane daha arkadaş almış. Craig Trudel diye. Onu da bilmiyorum kim olduğunu. Dün bir manşet attılar. Ölümcül bir kaza otonom sürüşle ilgili. Burada doğrudan Tesla'ya bu arada referans veriyor. Full Self Drive biliyorsunuz Tesla'nın ismidir. Ne kadar bu işin tehlikeli olduğunu gösteriyor. Ve sınırlarını bize gösteriyor. Allah Allah, yeni bir kaza mı var? Yo, kaza ne zaman olmuş? Kasım 2023. Kasım 2023'te olan haberi neden şimdi yayınlıyorsunuz? Bu zaten o zaman yayınlandı, konuşuldu. Bununla ilgili çok matrak şeyler de söyleyeceğim size bu arada. Haberin doğruluğu da tartışılabilir. Ama şimdi dün niye bunu yayınlıyorsunuz? Kasım 2023'ten önce Tesla'nın FSD 11 versiyonunu kullandığını, şu anda FSD 13'te olduğunu, o günden bugüne Tesla'nın otonom sürüş yazılımı geliştirme teknolojisini tamamen değiştirdiğini, uçtan uca sinir ağlarına döndüğünü, yazılımın artık kendini geliştirdiğini falan hiçbir şey vermiyor. Onun yerine sanki yeni bir habermiş gibi Kasım 2023'teki bir kazayı bize anlatıyor. İkincisi, anlattığı şey muhtemelen doğru da değil. Twitter'da benim takip ettiğim Sawyer Merritt diye bir arkadaş var. Tesla konusunda çok iyi bilgi verir. O bir makale yayınlıyor. Çok güzel makale. Onun üzerine duracağız. Bu kazayla ilgili ve işte bu versiyon hatasından bahsediyor ve o dönemden bu döneme Tesla neden değiştiğini anlatıyor vesaire. Oraya kadarı gayet güzel. İşin komiği, altta gelen yorumlardan bir tanesinde kazanın tutanağı da var ve kazada sürücü diyor ki hiçbir şey demiyor. Yani arabayı FSD kullanıyordu falan demiyor. Kaza şöyle bir kaza. Bir yerde bir yol çalışması var. Arabalar kenara çekmiş duruyorlar. Karşıdan güneş vuruyor. Arabaların çoğu kenarda bekliyor. Tesla devam ediyor yoluna ve uyarılar üzerine birileri uyarıyor yolda. Yoldan çıkmaya karar veriyor. Fakat çıkarken güneş arabanın veya sürücünün gözünü aldığı için oradaki bir vatandaşı eziyorlar. Üzücü bir kaza, Allah rahmet eylesin. Fakat hanımefendi diyor ki, arabayı kullanan Melisa'ymış ismi, ben kullanıyordum diyor. Driving towards sunset, notice the car in front of me. Yani ben fark ettim diyor ama biraz geç kaldım diyor. O arabadan kaçmak için kenara gittiğimde de kaza oldu. Ben kullanıyordum diyor ya. Bakın Kasım 2023. Bu kadar basit aslında işin doğrusuna ulaşmak. Twitter'daki bir hesap bile ulaşabiliyor. Sawyer Merritt'in bu konudaki açıklaması biraz daha kapsamlı. Diyor ki Amerika'da günde kabaca 100 insan trafik kazalarında ölüyorlar. Peki Tesla ile bu oranlar nasıl derseniz, Tesla'da şu anda 4 milyar mil civarında otonom sürüş gerçekleşmiş durumda. Bunun %75'i yeni versiyonda, yani version 12 sonrasında, şu an 13'teyiz biliyorsunuz, gerçekleşmiş durumda. O yüzden eski teknolojiden pek bahsetmemek lazım. O kaza Tesla ile ilgili mi o da belli değil ama zaten o teknoloji eski bir teknolojiydi. Ve diyor ki Tesla'nın verilerine baktığımızda Tesla araçları 7.44 milyon milde bir kazaya karışıyorlar. İnsanlar ise 702 bin milde bir trafik kazasına karışıyorlar. Yani 10 kat daha güvenli aslında. Ama bunlara ne gerek var?
Bloomberg dergi satacak, işte reklam satacak, reklama alınacak. Dana ablamız bir şekilde Elon Musk'la olan kavgası devam ettirecek ve böyle saçma sapan bir haber olacak. Dün Tesla'yı düşüren sebeplerden bir tanesi de buydu. Öte yandan şunu da söyleyeyim, bundan zaten daha evvel bahsetmiştim. Otonom sürüşün 12 Haziran'da devreye girmesiyle beraber bu tip haber çok göreceğiz. Umarım Tesla'lar büyük kazalara karışmaz ama olabilir. Sonuçta bu da bir insan yapımı alet. Her zaman hatalar olabilir. Oralarda da ortak birbirine girecek. O yüzden Tesla yatırımcısıysanız bir Elon Musk'ın şu anda bile cumhuriyetçilere karşı bir cephe açtığını lütfen unutmayınız. İşi iyice zorlaştırıyor. İkincisi işte böyle üzerine gelmeye devam ediyor basın. Başka bir güzel bomba da bu sefer analist tarafında. Constellation Energy dün düştü. Aslında enteresandı. Meta ile çünkü çok ciddi bir anlaşma yaptılar. Meta'ya nükleer enerji satacak. Evvelsi gün borsa açılışı öncesinde çok yukarı gitmişti hisse bundan dolayı. Ondan sonra hisse o günü düz kapattı. Yani pek yükseliş olmadan dün de düşüşe geçti. Hatırlarsanız dün bahsetmiştim. Yani anlaşmadaki fiyatlamayı piyasa pek beğenmemiş olabilir diyordum. Citibank'ten Ryan Levine isimli bir arkadaş bununla ilgili bir yorum yaptı, bir analiz yaptı ve Constellation Energy'yi downgrade etti. Neden? Çünkü diyor ki bu fiyat bizce iyi değil. Bu fiyattan eğer nükleer enerji satmaya devam ederlerse bu Constellation Energy'ye çok katkısı olmaz. Allah Allah, yani gerçekten ne kadar ciddi önemli bir haber değil mi? Sonra ama enteresan bir noktaya geliyoruz. Bakın burada. Meta and Constellation did not disclose the terms of the deal. Citi estimates. Ne demek bu? Meta ve Constellation anlaşmayla ilgili bir detay yayınlamadılar. Kaç paradan enerji aldığını söylemedi Meta ve Constellation. Citi tahmin etti. Abi neye göre tahmin ettin? Gözünü seveyim. Yani ortada bir veri yoksa sen kafana göre bir tahmin yapıyorsan neye göre yaptığını bilmiyoruz. İçeriden bir tüyo mu aldın yoksa tamamen senin kendi tuhaf analizin mi bilmiyoruz sebebini gerçekten. Ama bir tahmin yapıyor. Ben çok okudum makaleleri. Nasıl tahmini yapmış öğrenmeye çalıştım. Öyle bir şey yok. Ama downgrade ediyor kendi tahminine göre. Piyasada bunu ciddiye alıyor. Yemin ediyorum eğlence içerisindeyiz. Burada iki sorun birden var. Bir, ortada gerçek bir veri yok, bir tahmin var. Buna yönelik ben ne diyebilirim? Ben de başka bir şey tahmin edeyim size. İkincisi, şu anda erken anlaşmalar yapılıyor. Yani var olan nükleer enerji kapasitesini bazı şirketler önden gidip erken kapatıyorlar. Her piyasada olduğu gibi erken ön sipariş diyebileceğimiz veya erken sipariş diyeceğimiz şeylerde fiyatlar biraz daha avantajlı olurlar. İleride bu kapasiteler doldukça fiyatlar yukarıda gidebilir. O yüzden bir, bu fiyat doğru mu? Yani Ryan Levine'in bulduğu bu fiyat doğru mu varsaydığı şey bilmiyoruz. İkincisi, bu öyle olsa bile bu geleceğe yönelik olarak fiyatların düşük olacağı anlamına gelmez. Çünkü azıcık aklı çalışan herkes bilir ki erken alınan şeyler ucuz alınır. Ama geldi piyasaya anlat. Dün Constellation Energy %4.31 geriledi. Şimdi gelelim piyasalarda neler oldu bütün bu haber akışlarından sonra. Nasdaq günü hafif de olsa pozitifte kapattı 0.32. S&P 500 değişmedi gibi. Dow Jones'ta biraz düşüş vardı.
Kullandığımız CanSlim metodolojisi hala %80 ile %100 arasında hisse senetleri dağılım öneriyor. Benim de dağılımım epey yüksek. Biraz sonra portföye bakacağız. S&P 500 dün çok hafif pozitifte kapattı. Yani pek yorumlayacak bir şey yok. Burada bir süre konsolidasyon bekleyebiliriz. Şu 6000'i bir aşmamız lazım. 6000'i aştırabilecek veri Cuma günü gelecek istihdam verisi. Dün ADP report geldi. ADP Amerika'da özel sektördeki istihdamı ölçüyor. Beklenenin çok altında geldi. 37 bin yeni iş olduğunu söylüyor. Ama detaya gireceğiz. ADP raporuyla Amerika'nın Esas İstatistik Kurumu'nun açıkladığı rapor arasında bağlantı pek fazla çalışmıyor. Ben hala normal, makul 100 bin üzerinde bir yeni istihdam yaratıldığını tarım dışında tahmin ediyorum. Cuma günü o veriyi alacağız. O veri öyle gelirse borsa biraz daha yukarı gider. Veri kötü gelirse ya o zaman da borsa yukarı gider gibi geliyor. Çünkü verinin kötü gelmesi de Amerika'da istihdam sorunu başladığını gösterir. Bu da Fed'i aslında sıkıştıracak bir konudur. Ama biraz daha tartışmalı. Böyle gözüküyor şu anda borsalar. Dün işlem hacmi biraz düşüktü S&P 500'de. Nasdaq'ta yükseliş devam ediyor. Yani epey kuvvetlendik artık burada. 3 gün üst üste kapatmaya başardık. 21 günlük hareketli ortamın üzerinde. İşler burada yolunda gibi gözüküyor. Yani bizim biraz daha işte enerjiye ihtiyacımız var. Şu all time high'ları temizlemek için bu seviyeler temizlendi artık. Burada biraz daha tırmanmayı bekliyorum. Haziran ayı geçmişe baktığımızda iyi bir ay değildir ama sanki burada bir all time high zorlaması olacak gibi gözüküyor. Tabii çok haber akışlarına bağlı. Dün Çin'le Amerika arasında yine biraz gerilim vardı. Trump dedi ki çok seviyorum Çin başkanını ama yani deal yapması çok zor adam falan dedi. Orada böyle bir hoşnutsuzluklar var. Dün gelen ADP verisinden sonra Trump yine Powell'ı sıkıştırdı, indir artık şu faizleri diye. Öyle bazı tartışmalı gerilimli konular var ama piyasa kuvvetli hakikaten. Yani muazzam bir uptrend'de devam ediyoruz. Ve bütün bu kötü haberleri de absorbe edebiliyor şu anda hala. Amerikan 10 yıllıkları dün sert düştüler. 10 günü kırmışlardı. 21'i kırdılar. Şimdi 50'nin kapısına dayandılar. Burada faizlerinden bahsediyorum. Oldukça olumlu gelişme. Dün ekonominin yavaş gidiyor olmasıyla ilgili haberler bunu tetikledi biraz. Biraz önce ADP istihdam verisinden bahsettim. Bir de dün Amerika'da hizmet sektörüne yönelik PMI verileri geldi. İki ayrı veri var orada. Bir ISM'in ölçtüğü var. Bir de S&P'nin ölçtüğü var. S&P'de fena gözükmüyor. ISM'in ölçtüğünde 50'nin azıcık altına inildi. 50'nin altı demek biliyorsunuz daralma bölgesi demek. 52 bekleniyordu. 49.9 gibi bir sayı geldi. Yani ölüm yok ama yani ekonominin yavaşladığı da %100. Bu çerçevede ne yaptı? Dün 10 yıllıklarda biraz gerilediler. İyi bir şey. Şöyle bir kırsa, hatırlayın şuradan beri söylüyorum yani şu aşağı yöndeki hareketi tahmin ederek geldik. Bundan dolayı epey güzel bir şu anda opsiyonumuz var. Biraz sonra da bakarız. O da iyi gidiyor. Bütün portfolyo toplamına baktığımızda dün çok küçük bir artış var. 250.88 dolar. Dün maalesef Nasdaq'taki yükselişi yakalayamadık. Bunun sebebi de özellikle Tesla'daki düşüştü. Tesla epey bir dayak yedi. Bir de Constellation Energy bizim yapay zeka enerji bölgesini düşürdü. Onlardan dolayı biraz darbe yedik. Zaten burada bakacak olursanız %2.55 civarında yapay zeka enerjiden kaybımız var. Constellation Energy içinde olduğu bölüm %2.2 civarında Robotlar ve ulaşımdan kaybımız var. Burası Tesla'nın olduğu bölge. Öte yandan savunma çok çok iyi gidiyor. %16.45 getirdi. Oradaki hissemizi önerdiğimizden beri getirisi %27.59 olmuş durumda. Tamam, kabul. CoreWeave'i yakalayamadım ama yakaladıklarımız da var. Orada gayet işler iyi gidiyor. Drone teknolojileri, onlar hızlı gidiyorlar. Bu akışlarla beraber portföy büyüklüğümüz 1 milyon 360 bin dolara geldi. 160 bin dolar karımız var 7 Mart'tan bu yana. %13.39'u kar anlamına geliyor bu. S&P 500'ü 3.9 kat geçmiş durumdayız. Yani 4'e katladık. Nasdaq dün biraz tabii biz geride kaldık. Nasdaq'ın kendisi daha iyi gitti. Çünkü bizim içinde olmadığımız hisseler biraz daha kuvvetli gittiler. Nasdaq'a göre 1.8, yani neredeyse 2 kat daha iyi bir performansımız var. Nakit oranımız biraz düşük. %13.62'ye gerilemiş durumda. Önlem almak istiyorum ama elimde bir türlü satmaya da gitmiyor. Şu swing trade'leri takip ediyoruz. Henüz swing trade'lerde istediğim sonucu almadık. Oralardan belki bir satışlar gelebilir. Biliyorsunuz bir de yeni sizlerle paylaşmaya başladığımız bir opsiyon portföyümüz var. Burada şu anda bir tane opsiyonumuz var. TLT, yani Amerikan hazine kağıtlarına faizlerin düşeceğine oynayan ETF'e yatırım yapmıştık. Burada bir call opsiyonu almıştık. 21 Mayıs'ta yapmıştık işlemi. 31 Aralık vadeli. 83 strike fiyatı var. Alım fiyatımız 5'ti. Dün itibariyle fiyat 6.4'e geldi. %28 21 Mayıs'tan beri para kazandık. Fena değil herhalde o da. Hisse haberlerine gelelim biraz. Sonra da borsaların geneline bakalım ve bir yandan da yeni yatırım yapmaya başlayacağımız uzun vadeli hissemizden bahsedelim. Bir de yeni halka açılacak bir şirket var. Ona ufak bir pozisyon açacağız. Ondan bahsedelim. Meta ile ilgili iyi bir haber geldi. Ben uzun zamandır bu Meta gözlüklerini kullanmaya çalışıyorum. İşte arkamda görüyorsunuz Oculus 2'ler var. Fakat çok iyi içeriğe ulaşamıyoruz orada. Burada Disney ile beraber bir proje geliştiriyor. Daha doğrusu bütün Hollywood stüdyoları beraber bir proje geliştirmeye çalışıyor. Ve doğrudan doğruya bu gözlüklerde, bu gözün bütün gücüyle izlenecek yeni filmler yapmaya çalışıyorlar orada. Güzel bir haber. Yani ben bu gözlüklerin özellikle eğlence amacıyla daha potansiyellerini gerçekleştirmediklerini düşünüyorum. Meta açısından güzel, olumlu bir haber. Bunu takip ediyoruz. Bir hisse üzerindeki etkisi az olur çünkü gözlüklerin Meta'nın toplam satışları içindeki payı çok az daha. AMD devam ediyor. Yani ben zaten hep söylüyorum, ablamız biraz böyle yavaş hareket eder ama eninde sonunda çözer meseleleri diye. AMD'nin Nvidia'ya göre en zayıf yönü yazılım bölümü biliyorsunuz. Burada dün Brium diye bir şirketi satın aldılar. İşte bu yapay zeka yazılım bölgesinde Nvidia'nın CUDA'sına bir alternatif geliştirmeye çalışıyor. Daha yolu var ama piyasa haberi sevdi. %1.4 kadar AMD dün pozitifti. JP Morgan'dan iyi bir haber geldi. Bu kripto ile ilgili bir iyi haber. JP Morgan diyor ki artık IBIT'e yatırım yapanlar, yani Bitcoin'e yatırımınızı yapmışsanız biz bunu teminat olarak kabul edip size kredi verebiliriz. Önemli bir gelişme. JP Morgan, unutmayın, Amerika'nın en önemli bankası, daha ötesi yok. Onların böyle bir karar alması çok çok kritik. Artık doğrudan kriptoyu teminat olarak gösterebiliyoruz. Bitcoin üzerinden değil de IBIT ETF üzerinden olumlu bir haber.
Kripto bu aralar biraz durmuş durumda. Bitcoin pek hareket etmiyor. Yani benim tahminim burada özellikle işte Binance gibi platformlar bir long temizliği istiyorlar. Epey bir long pozisyon birikti. Onları bir temizleyip yani bir aşağı doğru alıp ondan sonra yürütmek istiyorlar borsayı. Buna karşın işte bu tip haberler IBIT gibi ETF'lere nakit soktuğu için bir türlü aşağıda gitmiyor Bitcoin. Böyle bir şu anda takıldık orada. Yani ben buradan böyle bir 100 bin altına atıp ondan sonra yukarı giderse pek şaşırmam açıkçası. İzlemeye devam. IBIT pozisyonumuzu aynen koruyoruz. Yapay zeka altyapısı projeleri tam gaz devam ediyor. Yani bunları hep size paylaşıyorum çünkü biliyorum çok gürültü var. Yapay zekada sonuna gelindi mi, daha fazla veri merkezi projesi olmayacak mı? Dün Amazon 10 milyar dolarlık yeni bir proje açıkladı. Yani 10 milyar dolar ne kadar büyük bir sayı olduğunu siz benden iyi biliyorsunuz. Burada 500'e yakın yeni insan işe de alacağız diyorlar ve yeni veri merkezini devreye alacaklarmış. Bu konu tam gaz devam ediyor. O yüzden de yapay zeka şirketlerimizi sevmeye, saymaya devam ediyoruz. CoreWeave'den bir haber var. Biliyorsunuz kaçırdım CoreWeave'i. Üstüme gelmeyin artık. İyi bir haber bu. Yani CoreWeave ile ilgili biliyorsunuz rekabet avantajı gerçekten var mı? Rakiplere karşı direneceği neresi olabilir diye hep düşünüyordum. Dün gelen haber iyi. Burada CoreWeave'in özel mimarisi sayesinde dev bir GB200 cluster oluşturduklarını ve bunun veriminin çok yüksek olduğunu söylüyorlar. Bu ne anlama geliyor? CoreWeave'in müşterileri bu sayede daha az zamanda daha iyi yapay zeka eğitimi gerçekleştirebilecekler. İş yüklerini daha kolay bir şekilde ölçekleyebilecekler ve daha düşük maliyetli yeni modelleri geliştirebilecekler. İyi bir haber. Zaten CoreWeave'de haberi sevdi. Dün yukarı gitmeye devam etti. Biliyorsunuz yakalayamadık bunu. Hatta bir shortlar mıyım vesaire diye düşünüyordum ama hala arkasındaki momentum kuvvetli. Haber akışı da sağlayabiliyor şirket. Şu anda geç kalmış bir olarak izlemeye devam ediyorum ama shortlamayacağım. Dan Ives. Dan Ives benim çok sevdiğim bir Amerikalı fon yöneticisi. Bir analist aynı zamanda. Teknoloji tarafında araştırmalar yapıyorlar. O yeni bir ETF çıkartmış. Çok güzel bir ETF. Yapay zekaya yönelik. Ben baktım şöyle listeyi. Şirketleri de bayağı bir beğendim. Zaten bir bölümü bizde olanlar. Buradaki sıralama portföydeki büyüklüğe göre değil. Yani gidip doğrudan portföyü incelemek lazım. Ives adı geçiyor şurada. IVES. Biraz daha bakmak lazım ama yani ben yapay zeka yatırım yapmak istiyorum. Şirketi seçmek istemiyorum. Şöyle bir her şeyin içinde olayım diyorsanız hemen hemen her şeyi kapsamışlar. Burada bayılmadığım şirketler var. SoundHound'a pek bayılmıyorum. C3 AI'ya pek bayılmıyorum. Zscaler'a pek bayılmıyorum ama hani hepsi iyi şirket. Güzel bir ETF bence. Yapay zeka ile ilgili kolay, pratik bir çözüm olabilir. Dan Ives'i benim sevmemin sebebi çok sahada bir adamdır Dan Ives. Öyle oturup Excel tablo üzerine analiz yapmaz. Sürekli olarak müşterileri ziyaret eder, bu tip yerlere gider, onlarla görüşmeler yapar. Çok beğendiğim bir analist gerçekten, çok da renkli giyinir bu arada. Dan Ives'i takip edin. Bu ETF düşünülebilir bir ETF. Yatırım tavsiyesi değil elbette. Ama yapay zeka yatırım için fena bir burada paket yok. Tabii ağırlıklarına ve masraflarına ayrıca bakmak lazım. Gelelim yeni uzun vadeli yatırımımıza, Stride. Stride bir online eğitim platformu. Bugün bununla ilgili daha detaylı bir tanıtım videosu yapacağım. Yani şirketle ilgili daha fazla detaylı bilgi vereceğim. Finansallarına vesaire bakacağız ama yatırım yapmamın temel mantığı dünkü paylaşımda da anlatmıştım. Ben yapay zekanın dünyayı çok değiştireceğini düşünüyorum ve bizim yepyeni bilgilere sahip, tecrübelere sahip insanlara ihtiyacımız var.
Bu hem çocuk seviyesindekilerde, yani Amerika'da onlara K12 deniyor. Yani bizim için ilkokul, ortaokul seviyesindeki çocuklar için geçerli. Hem de yetişkinler için de geçerli. Tekrar yeni beceriler kazanmaları gerekiyor. Ciddi sayılar geliyor şu an Amerika'da bu yapay zekadan doğan işten çıkarmalarla ilgili. Stride işte bu işin tam merkezine oturuyor. Online bir eğitim platformu. Coursera gibi, Udemy gibi platformlardan belli farklılıkları var. Bugün analizde üzerinde duracağız. Oldukça kuvvetli finansalları da var. Stride'da yavaş yavaş pozisyon açmaya, büyütmeye başlıyoruz. Henüz pozisyon alamadım. Biliyorsunuz benim oğlan hasta. Biz onunla uğraşırken böyle borsada falan akşam fazla bakamadım. Ama Stride artık bizim uzun vadedeki yatırım perspektifimiz içine giriyor. Burada bir eğitim devrimi gibi yeni alt başlık açmayacağız bizim portföyde. Onun yerine bunu sağlık ve eğitim diye o başlığın içine sığdıracağız. Yani sağlığın yanına bir de eğitim başlığı koyacağız şimdilik. Çünkü başka çok iyi alternatifler henüz bulmuş değilim. Eğitim tarafındaki devrimi yaratacak olan şirketler arasında. Stride hem bu gençlere eğitimler veriyor hem pek çok yetişkinlere yönelik teknoloji eğitim veren firmayı satın almış, o içerikleri de sunuyor. Güzel bir firma, işte bize yavaş yavaş biriktirmeye başlayacağız. Ama böyle her zamanki gibi tekrar uyarıyorum, aniden büyük bir adıma gerek yok. Bu uzun vadede yeni dünyanın nasıl oluşacağına dair bir bahis. O yüzden uzun vadeli bir yatırım olarak portföye alıyoruz. Öte yandan Circle'da halka açılıyor. Circle biliyorsunuz stablecoin USDC'nin sahibi. Ben halka açılmalardan uzak durdum ama buna katılacağım. İki sebebi var. Bir, zaten çok inandığım şey stablecoin'ler. Biliyorsunuz ABD'nin borçlarını kapatmasında, hazine kağıtlarını satmasında ben stablecoin'in çok önemli olduğunu düşünüyorum. Bununla ilgili çok fazla şu anda mevzuat kanun kolaylaştırması geliyor piyasaya. Yani işte biraz önce bile bahsettik. JP Morgan gidiyor, EBIT'i ben diyor teminat olarak kabul ederim artık diyor. Yani çok gelişmeler var bütün kripto ile ilgili. Stablecoin'lerle ilgili özel bir yasa var şu anda geçmekte olan Genius yasası diye. Bu nedenle Circle'a katılacağım. 28 dolar civarında bir fiyatlama bekliyorlar. Bu tip IPO'lardan sonra, yeni halka açılmalardan sonra fiyatlar çok sert aşağı yukarı gidebiliyor. Biz bugün ulaşabilir miyiz bilmiyorum Türkiye'den ama bugüne itibaren işlem görüyor. Bugün veya yarın ufak da olsa bir pozisyon açmayı düşünüyorum. Bunu bizim geleceğin finansı, finans devrimi bölümünün içerisine alacağız. Stablecoin'lerin geleceğin finansı ciddi bir yerin olacağını düşünüyorum. Circle o yüzden ilgimi çekti. İkinci sebebi de biz şu ana kadar katılmadığımız IPO'lardan dolayı çok eleştiriliyoruz. Haklı da bazı arkadaşlar. Mesela dün birisi Twitter'da yazmış, hocam biraz fazla muhafazakar yaklaşıyorsunuz diye. Olabilir. Yani üzerimdeki sorumluluk duygusu arttığı için belki olabilir. Ben eskiden böyle şeylere daha kolay dalardım. Yani o çerçevede de yani bu yeni IPO'lara böyle ufak ufak da olsa biraz para atmakta fayda var. İşlemi yapınca sizlere haber vereceğim WhatsApp ve Discord üzerinden. Gelelim piyasalarla ilgili ne okuyorum şu anda. Haziran ayı kötü geçebilir diyorduk ama iyi geçiyor. Bugüne şu anda bakıyorum erken pazarda hala iyi geçiyor gibi.
Bunun arkasında en büyük sebeplerden bir tanesi Nisan ve Mayıs ayı boyunca satışta olan büyük fonlar şu anda pozisyonlarını geri kapatmaya çalışıyorlar. O da piyasaları yukarı doğru sürüklüyor. Ama hala toplama baktığımızda bearish bir sentiment var. 4 Haziran raporu artık en son rapor AAII raporu ne olduğunu biliyorsunuz, daha evvel bahsetmiştim. Hala ayıların oranı %41.4, boğalar %32.7 ve enteresanı gerilemiş de, yani bakın 35.9, 37.7, 32.9 geriliyor şu anda 32.7'ye gelmiş durumda. Biz bunu seviyoruz. Ne kadar çok ayı o kadar iyi. Çünkü bu iyi haber akışlarında piyasayı daha kuvvetli yukarı alacak anlamına geliyor. Piyasa yapıcılarını tabii göreceğiz. İyi haber akışı olur mu olmaz mı ayrı mesele. Bir de Fear and Greed Index, yani insanların işte piyasa konusunda heyecanlılar mı korkuyorlar mı? CNN'in yayınladığı endeks, o da tekrar neutral bölgesine döndü. Biliyorsunuz bir ara greed'deydi, hırs bölgesindeydi, açgözlük bölgesine geri gitti. Bundan da mutluyum. Çok greed'de olmayı sevmiyorum. O piyasalarla ilgili bir geri çekilme havasını bana veriyor açıkçası. Bugün önemli bir haber var mı? Var. Challenger cut'lar geliyor. Yani Amerika'da işten çıkartmalar ne kadar oldu onu bir göreceğiz. Bir de non-farm productivity, tarım dışı verimlilik nasıl? Çok önem verdiğim bir gösterge benim. Çünkü verimlilik yükseldiği zaman Amerika sorunlarını çözebilir. Verimlilik çok çok kritik. Burada yapay zekanın vesairenin katkılarını görmemiz lazım. Atlanta Fed'den GDP Now geliyor. Yani Amerika'nın gayri safi milli hasılası ikinci çeyrekte nasıl gidiyor konusunda. <laughs> Biliyorsunuz geçen çeyrekte eksiydi. Şimdi %4.6. İthalatların hesaptan çıkmasıyla bu geldi. Bakalım bugün ne gelecek onu da göreceğiz her hafta. Hatta her gün neredeyse yayınlıyorlar bunları. Evet, piyasalar böyle ama esas veri Cuma günü gelecek istihdam verisi. Cuma günü gelecek istihdam verisiyle ilgili benim fazla bir korkum yok. ADP raporu onu çok yönlendirmiyor. Bize bu hafta biliyorsunuz JOLT verisi geldi. Yani Amerika'da açıktaki pozisyonlar o olumlu geldi. Hem üretim hem hizmet sektörü ISM'lerinde tarımla ilgili çok kötü veriler almadık. 100 bin civarında bir artış bekleniyor. Umuyorum ki onu aşağı doğru pek kırmayız. Biraz kırarsak belki de iyi de olabilir şu anda. Niye? O da Fed'in faiz indirimleri meselesini devreye alabilir. Dün Trump amca haklı olarak Powell'a bayağı kızdı biliyorsun. Vaziyetler böyle. Yarın yine görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, saygıyla kalın.